Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Çok kıymetli Kur'an talebeleri, bu dersimizde ihfa konusunu işleyeceğiz inşallah. İhfa ne demektir? İhfa, gizlemek demektir. Peki ihfa nasıl meydana geliyor? Tenvin veya sakin nundan sonra sad, zal, th, cim, şin, kaf, sin, kaf, dad, za, zay, te, dal, ta, fe. İşte bu 15 ihfa harfinden herhangi birisi geldiğinde sakin nun gunne ile beraber gizli okunur. İhfa gizlemek demekse o zaman sakin nunu gizleyeceğiz ve gunne yaparak, yani sesi genizden çıkararak okuyacağız. Şimdi gizlemek dedik. Bunun nasıl uygulandığını ve gunneyi nasıl yapacağımızı görelim. İhfanın ve diğer tenvin ve sakin nunun temelinde nun harfi vardır. Bu nun harfini okuyabilmemiz için başına herhangi bir harf getiriyoruz. Bakın en. Şimdi bundan sonra herhangi bir ihfa harfi getirelim. T harfi gelsin. N, T şeklinde böyle kuralsız, tecvidsiz okunuyor. Fakat şimdi burada ihfa yapmamız gerekiyor. Neden? Çünkü sakin nundan sonra ihfa harflerinden bir tanesi T harfi geldi. İhfa yapmak için iki şeye dikkat etmemiz gerekiyor burada. Birincisi, nun harfini gizleyeceğiz. Bunu yapabilmemiz için çok pratik bir yol var. Herkes kendisi uygulayabilir. Nun sesinin gizlenebilmesi için dil ucunun üst dişlerin etine yapıştırılmaması gerekir değerli dostlar. Aksi halde izhar yapılmış olur. Bakınız, n sesini çıkarırken dilimiz üst dişlerimizin iç kısmına değdi mi? Evet değdi. Bakın n şeklinde. O zaman bu sesin çıkmaması için dilimizin oraya değmemesi gerekiyor. Diliniz üst dişlerinizin iç kısmına değmek üzereyken boşluk olacak şekilde n sesini okumaya çalışmamız gerekiyor. Şimdi okuyalım. En, en, en.
Evet, bu şekilde nun harfini gizliyoruz. Birinci kuralı anladık. İkinci olarak ihfa esnasında 1 ile 1,5 elif miktarı gunne yapacağız. Tutacağız yani. Gunne neydi? Sesin genizden yani burun boşluğundan çıkmasıydı. Bu iki kuralı dikkate alarak uygulamamızı yapalım bu örnekte. Ente, ente, ente. Tabii ki 1,5 elif miktarı ya da 1 elif miktarı gunneyi uygulayıp devam ediyoruz. Abartmadan daha fazla ya da daha az olmamasına dikkat ederek okumamıza devam ediyoruz. Şimdi sevgili Kur'an talebeleri, bu 15 ihfa harfine Kur'an-ı Kerim'den misaller verelim. Böylelikle konumuzu uygulamalı olarak da güzel bir şekilde pekiştirmiş oluruz inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. An salatihim men zellezî mâen seccâcen men şekera min qablu ensânihu men kâne men ضَلَّ unzuru enzele len tenalu min diyarihim qintaran enfusekum men câe. Evet, bu şekilde ihfa kuralını uygulamış olduk. Nasıl yapıyorduk? Dil ucu nun harfinin mahrecine yaklaştırılıyor. Tam yapıştırılmadan azıcık açıklık bırakarak, boşluk bırakılarak tenvin veya sakin nunun sesi orada gizlenip akıtılırken sesin bir kısmı da genize gönderilerek gunne süresince tutuyoruz ve diğer harfimize geçiyoruz. Bu şekilde ihfa kuralını uygulamış olacağız inşallah. Rabbimiz cümlemizi muvaffak eylesin. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olunuz.